Fason Radyo.
Merhaba, Fason Radyo'dasınız. Ben Zekiye. Bugün yine Britanya gündemine göz atıyoruz. Tarih 12 Eylül 2025. Bu yayında BBC ve Guardian'da yer alan haberlerden derlediğimiz en güncel bilgileri sizlere aktaracağım. İlk olarak BBC'de yer alan bir haberle başlayalım. Britanya Başbakanı Keir Starmer, Lord Mandelson'ın Amerika Birleşik Devletleri Büyükelçiliği göreviyle ilgili Jeffrey Epstein bağlantıları sebebiyle gelen eleştirilerin hedefinde. Muhalefetteki Muhafazakar Parti, Starmer'a bu konuda bilgisi olup olmadığına dair açıklama yapması çağrısında bulundu. Bu haber Guardian'da da yer aldı ve Mandelson konusunun Starmer'ın siyasi öngörülerini sorgulattığı vurgulandı. Başbakanın Epstein ile geçmişteki ilişkilerden kaynaklanan ciddi bir tartışmanın ortasında olduğu belirtiliyor. Bir diğer önemli BBC haberine göre, Nigel Farage'ın Clacton bölgesindeki yaklaşık 885 bin sterlin değerindeki evinin nasıl finanse edildiği sorusu gündemde. Farage'ın eviyle ilgili yapılan araştırma, evin masraflarının kim tarafından karşılandığı konusunda belirsizliklerin olduğunu ortaya koyuyor. Okullara geçelim. BBC'ye göre öğretmen birlikleri son zamanlarda daha fazla çocuğun temel becerilerden yoksun olarak okula başladığını rapor ediyor. Öğretmenler bu durumun okul sistemine ekstra bir yük bindirdiğini ve eğitimin başlangıç seviyesinde bile önemli boşluklar olduğunu belirtiyor. Guardian'a dönersek, Oxford Union'ın başkan yardımcısı olarak seçilen kişinin, sağcı aktivist Charlie Kirk'ün Amerika'da hayatını kaybettiği silahlı saldırıyla ilgili açıklama yaptığı iddiaları tartışma yarattı. Örgütün liderleri bu gibi siyasi şiddet olaylarına tamamen karşı olduğunu vurgulayarak bu iddiaları kınadı. Yine Guardian'da yer alan bir haber, Gazze'deki neredeyse 30 yıllık arkeolojik birikimin büyük bir tehlike altında olduğunu ortaya koyuyor. İsrail tarafından yapılması beklenen bir saldırı öncesinde arkeologlar kalıntıları güvenli bir yere taşımak için kritik bir operasyon gerçekleştirdi. Son olarak Britanya'nın savunma politikası ile ilgili bir haber. Guardian'a göre Rusya'nın drone saldırıları Avrupa'nın hava savunmasında güvenlik açıklarını gözler önüne serdi. Uzmanlar Britanya'nın NATO ile birlikte çalışarak yeni bir füze savunma sistemi geliştirmesi gerektiğini öneriyor. Bu, Rusya'nın sınır bölgelerinde giderek artan tehditlerine karşı alınması gereken önemli bir önlem olarak görülüyor. Bugünlük Britanya gündeminden aktaracaklarım bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim ve bir sonraki yayında tekrar görüşmek üzere. Radyomuz fason olabilir ama haberlerimiz esaslıdır. Ben Zekiye, hoşça kalın.
Fason Radyo.